Agalar demek ki olay Yavuz komutanımdaymış. Bak bir araya geldik, otomatikman aksiyon başladı. Ulan yeminle sırt sırta çarpışmayı nasıl özlemişim ya.
Keşanlı, senin ben özlemini... Affedersiniz. Suçluymuşuz gibi bütün ülke bizi arıyor oğlum.
Oo! Aga sen meseleye yanlış yerden bakıyorsun. Bak, beraber miyiz? Beraberiz. Çatışma var mı? Var. Ben sonuç odaklı bakıyorum.
Ya bir susun ya.
Köşede durayım, bunu indirelim.
Mücahit abi binerse ben de inmek zorunda kalırım, baştan söyleyeyim.
Aslanım be.
Allah'ım bir tane akıllı gönder bize. Tamam yarım akıllı da olur. Lafı ağzımdan aldın Hafız. Ne kadar uzak ev?
Polise falan yakalanmazsak 15 dakika.
Bu ev.
Karabatak Hafız, siz benle gelin. Kalanlar da burayı kontrol etsin.
İyi günler.
İyi günler.
Komutanım. Müzik sesi yüksek.
Öldürmüşler. Şunları tutun kaçmasınlar.
Kıpırdama! Hareket etme. Yürü. Aç, aç. Aç, aç bacağını.
Son kez soruyorum, Çolak nerede?
Bilmiyorum.
Aa, hemen kendini yere atıyorsun ama.
Şimdi üzerinde üniforma olsaydı bunu yapamazdı. Sizin için üzücü olan üzerimizde üniforma yok.
Beyler, bakın burada ne var.
Hayda.
Tutalım arkadaşı.
Yine mi? Ben bu manzaraya şahit olmayayım. Dayanamam. Sizi aşağıda beklerim.
Abi kalsaydın ya.
Yok canım, sen işine devam et.
Peki.
Hop, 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 tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam.
Buraya bak.
Sarıyer'de. Sarıyer'de bir ormandalar.
Sıkıca bağlayın, polise de haber verin, tam adresi alın. Hadi hemen çıkalım. Kamyonu bindirdiler.
Kamyonda ne var acaba?
Ne yapacağız peki? Girecek miyiz?
Hareket etmelerini bekleyeceğiz.
Tek bir parçanı bile bulamayacaklar.
Merak etme Çirkin. Benim için sıkıntı yok. Arkamda cesedimi öpmek için bekleyecek kimsem yok.
Oğluna ne oldu? Hani tüysüz diyorlardı.
Şş, bana bak. Oğluma dokunursan gırtlağını kesmek için geri gelirim.
Sen onun için endişelenme. Onunla bizzat ilgileneceğim.
Yürü.
Hadi, hadi. 34 Urfa Aydın Balıkesir 3378 beyaz kamyonet hemen durdurulması lazım. Çok acil. İçinde teröristler var.
Ne dediler?
İlgileniyorlar.
Biz niye çevirmiyoruz?
Hoşuma gitmeyen bir şeyler var. O kamyonetin içinde ne olduğunu bilmiyoruz.
Ayrıca başımız büyük belada. Polis aramak en doğrusu.
Peşimizde birileri var. Araç da bizimkilerin aracı.
Ne? Demek o yüzden ulaşamadık.
Ne yapalım? İptal mi?
Hayır. Devam edin. Ben size hemen destek gönderiyorum. Hemen çıkın. Çok çabuk. Yavuz Karasu kamyonun peşinde.
Karabatak kaybetme.
Tamam komutanım.
Ben geç aralardan geç. Çıkın, çıkın, çıkın.
Çekilin hadi, çekilin hadi, hadi.
Abi nereye gitti bunlar? Ne vardı o kamyonun arkasında? Neden bu kadar önemli?
Allah kahretsin. Ne oldu komutanım?
Patlatacaklar. Kamyonun içinde bomba var. Çolak'la birlikte patlatacaklar.
Eyvah. Bulmamız lazım kamyonu. Dağılalım.
O kamyonu mutlaka bulmamız lazım. Gerekirse canımız pahasına. Hadi.
Nerede bu? Nerede bu? Alt sokaklara da bakalım. Efendim? Komutanım. Bulmuşlar. Bu taraftan. İyi misiniz?
İyiyiz komutanım. İyiyiz.
Ne oldu?
Avcı Karabatak. Polislere haber verin. Kimseyi yaklaştırmasınlar. Yürüyüşü durdursunlar. Çabuk.
Tamam komutanım.
Çaylak bomba imha ekiplerine hemen haber ver. Çabuk.
Tamam komutanım.
Nerede kaldın be Sarı? Hey çocuklar, ne haber? Ne haber eli kıyım?
Komutanım patlayacak.
Ne yapabilirsin?
Hızlıca koşabiliriz ha. Beni çözün koşalım hadi.
Çok komplike bir düzen komutanım. Yeterli zaman yok.
Çok komplike çok, hadi Sarı. Sarı çöz beni. Hadi çözün beni çıkalım. Çözün beni çıkalım. Şşş, Acemi bakıp durma hadi.
Kes sesini! Burada geberip gitsen kimseyi rahatsız etmezsin. Kes sesini!
Her şeyi anlatırım. Her şeyi anlatacağım. Her şeyi anlatacağım. Sana her şeyi anlatacağım. Bilmediğin her şeyi anlatacağım. Sana bilmediğin neler anlatacağım biliyor musun? Sadece beni çöz de gidelim hadi. Hadi be Sarı. Hadi Sarı. Sen gerçek bir komutansın. Sen gerçek bir komutansın.
Komutanım, bırakın patlasın gebersin burada.
Anlatacak geceni.
Anlatacağım.
Her şeyi anlatacak.
Anlatacağım ulan. Anlatacağım.
Tüm birimlerin dikkatine. Bomba ihbarı. Yürüyüşü durdurun. 4. cadde geçişlerini kapatın.
Adam gibi adamsın.
Çıkın dışarı.
Komutanım.
Aslansın.
Çok az kaldı Sarı, çok az kaldı.
Merkez kalabalıktan ateş açıldı. Destek kuvvet gönderin. Gruplar 4. caddeden yan yollara kaçtı.
Sarı! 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 Hayır! Hayır! Çık çık çık! Hayır! Hayır! Hayır!
Aşık baksana lan adamın yarasına.
Abi iyiyim ya. Omzumdan vuruldum, bir şeyim yok.
Tamam. Sakin ol, bir şey olmayacak.
Oğlum daha kız isteyeceğiz lan.
Keşanlı. Çocuk iyiyim diyor oğlum. Tamam, panik yok.
Abi ne bileyim çocuk ya. Çocuk.
Yavuz komutan.
Efendim.
Sana beni en çok mutlu eden şeyi söyleyeyim mi?
Dinliyorum efendim.
Televizyonu açtığımda altta kocaman kırmızı bir şerit. Üstünde son dakika yazısı. İşte beni hayata bağlayan şey. Ama bugün televizyonlardaki program akışları çok sıkıcıydı. Ben göstericilerin içinde patlayan bir kamyon hayal ettim. Sürekli artan ölü ve yaralı sayısı. Ard arda açıklama yapan yetkililer hayal ettim. Bu beni kötü biri yapar mı? Hı? Bence hayır. Hiçbir zafere çiçekli yollardan gidilmez. Savaşın kuralları yoktur. Zaferin de. Anlıyor musun?
Evet efendim.
Çolak öldü mü kaldı mı bilmiyoruz. Özellikle o Yavuz denen adama bir şeyler anlattı mı bilmiyoruz. Agah'a söyle, Çolak'ı araştırsın.
Tabii. Bu arada ben de Yavuz Karasu'yu araştırdım biraz. Pek hoşunuza gitmeyecek sanırım. Ama görmeniz gerekiyor.
Bu doğru mu?
Hı hı.
Dünya sandığımdan daha da küçükmüş.
Tabii ki ben kaçırmadım. Şahitlerim var.
Neredeydin peki?
Ocak başındaydık. Sonra Yavuz komutana gidelim dedik. Çıktık gittik.
Gece mi oldu bu iş?
Gündüz gittik, gece de orada kaldık.
Neden atıldın sen ordudan?
Ecnebilerin askeri üssünü bastığımız için.
Suça bulaştın mı?
Yok ya, ne suçu? Ben zaten sözleniyorum. İçeri girersek zor tabii.
Başınız büyük belada. Farkındasın değil mi?
Biz alışığız. Hem sivil hayat bize hiç yaramadı.
Çolak nerede? Siz mi saklıyorsunuz?
Öldü. Kamyonun patladığını gördüm. Parçalandı.
Ya çıktıysa?
İmkansız, bağlıydı.
Bize ne olacak?
Ben de çok merak ediyorum. Susamışsındır. Al iç.
Teşekkür ederim.